Efendim sıradaki haber milyonlarca araç sahibi için araç bakım maliyetleri günden güne artıyor. Araç sahipleri de fiyatlardan dolayı araç bakımlarını erteliyor. İşte araç bakım maliyetleri.
Genelde erteleme oluyor yani fiyatlar da çok yüksek olduğu için.
Yani %100. O kadar bize zam vermediler.
Hem kaskosunu yaptıracak, hem sigortası, hem muayenesi, araç masrafları da bakım masrafları da haliyle birazcık fazla.
Araç bakım maliyetleri arttı. Sürücü de bakımları ya erteledi ya da yaptırmaktan vazgeçti.
Yaz tatilinde on binlerce araç yollarda, ancak zamanında bakıma götürülmeyen araçlar tatil sırasında bir anda bozulabiliyor. O yüzden de yetkili servislerde son günlerde bir araç yoğunluğu var.
Ağır bakımların içeriğinde genelde motor yağı, filtrelerin dışında belli kilometrelerde değişmesi gereken kayışlar, motor suları, önemli hidrolik yağlar bunlar var. Bunlar bir tanesi değişmediğinde bile çok büyük masraflara yol açabiliyor.
Peki bakım ücretleri ne kadar?
Aracın marka ve modeline göre bakımın maliyeti de değişiklik gösterebiliyor. Bir 10.000 bakımını şu anda 6-7 bin liraya yaptırabilirsiniz. Periyodik bakımsa bir nereden baksanız 14-15 bin liradan başlıyor. Ağır bakımların maliyeti de yaklaşık 50 bin liraya kadar çıkıyor.
Garantisi devam eden araçların bakımı mutlaka yetkili servislerde yapılmalı. Eğer başka yerlerde yapılırsa araç garanti kapsamından çıkartılıyor.
Bakım maliyetleri yetkili serviste daha da ağır.
Telefonla arayıp randevu almaya çalışan müşterilerimiz de bakım fiyatı öncelikle istedikleri için çok yüksekmiş bu rakam deyip de randevu almak istemeyen de oluyor.
Ama satarken avantajları da var.
Servisten başka da hiçbir yere gitmiyorum. Çünkü arabamı satarken de servis garantisini istiyorlar. Kolaylıkla satabilirim.
Uzmanlar sağlıklı yolculuk ve can güvenliği için araç bakımlarını zamanında yaptırmayı öneriyor.